Evet. DBD istediğiniz için bugün bu videoda DBD oynayacağız. DBD ne lan? Dead by Daylight oynayacağız. Her zamanki dediğim gibi konuşmam en iyisi olur. Ve arkada da gördüğünüz gibi Bilibili'yi kıyafetini değiştirmiş bulunmaktayım. Oyuna yeni bir katil getirmişler. İsmi neydi şu an bir bakalım. Ve kurban da getirmişler tabi. Gabriel Soma yeni kurbanımız. Ondan sonra bir de katilimiz vardı. Tabi biz alamıyoruz abi. Neden? Fakirim çünkü. Tek ağzım var. Ağzımdan kısmam. <laughs> Burada Singulatir
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
okuyamadım. Singularity katilimiz var. Bunu da şu anlık 500 hücreden alabiliyoruz. Daha sonra 9000'den alabilirsek, eğer alabilirsek, şu an benim 7.5 küsuratlı kristalim var. 9000 kristalden alabilirsek alacağım, bekleyeceğim, sabredeceğim. Alırsak da onun videosu da gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı nedir? Kurban oynayacağız. Kurban oynayacağız o da. Burada bizim Adam'ın da kafasındaki <laughs> ya bu nasıl tiptir arkadaş ya? Toksik tip ama ben toksikçilik yapamadığım için ben sadece kullanmayı tercih ediyorum. Ve burada Medkit'i takmışım ya. Medkit'i unutmuşum. Ama kafasındaki kellesi diyeyim direkt ben. Kellesindeki çok iyi. Beğendim yani. Bonus kafa ve <laughs> Sigma gözlü. Şimdi ben perkleri mal gibi perk dizmişim Adam oynarken. Bir tane adrenalin çakarım. Ya ne olur ne olmaz diyerekten de balans ve almam. Balansı almam. En iyisi buradan Lidl almak. Neydi ya onun ismi? Kıvrak, evet. Unutuyorum. Çoktan beri videosunu çekmediğimden dolayı mal gibi kaldım. Okuyamadım. Şimdi Düzeni yapıyoruz zaten. Sizin karşınızda yapıyorum şu an. Fener alayım mı? Fener alayım mı? Yok, bence almayayım ya. Bir de ne atalım? Adam'ın seviyesi artacak. 30, 39 level. Buna da bir kahve fincanı koyarım. Ve bir de mod gelmiş oyuna. Hızlı mod. Ben bunu oynamayacağım. Normal standart modda oynayacağım. Bu maçta acaba kazanabilir miyiz? Çoktandır oynamıyorum. Dead by Daylight'ı biliyorsunuz ki korku serisi çektiydim. Slender Baba'yı çekmiştim. Slender Baba'yı da biliyorsunuz. Çakkal önümüze de çıkıp çıkıp duruyordu. O bölümü de izlemediyseniz şu üste koyarım. Ya o son bölümde Slender The Arrival'ın son bölümünde, yani 5. bölümde o ateşli yerden yani nereye kaçacağımı bilemedim o kadar ki. Ama en sonu buldum. Üst tarafa kaçacakmışız aga. Ya ben de koşuyorum koşuyorum, ateşin içinden geçmeye çalışıyorum. Lan diyorum şimdi ateş beni yakacak. Öleceğim. Ateş öldürmüyormuş. Slender Bobba öldürüyormuş. Onu da anlamış olduk sonradan. Evet, şimdi nerede doğduk ya? Nerede oğlum jeneratör? Jeneratör aşağıda mıymış? Ya zaten ne oluyor lan? Şövalye almış adamımız. Ben uzaklaşırım. Ne oluyor lan? Oyuna bir şeyler oluyor. Şimdi kardeş şu üste giderim. Üste jeneratör var biliyorsunuz. Ben şurada jeneratörü yapmam lazım. Şu an bizim... Oo, çok kötü oldu ya. Oyunun başında bir tane asılmış bir kişi olacak. Şu an bizim jeneratörü abanmamız lazım ama bizim arkadaşlar şu an abanmıyor. Bir tanesi yarım bıraktı jeneratörü, gördüm. Ben şu an burada yapıyorum, o yakına asarsa buraya gelecek.
Ben şunu bir kurtarayım. Oğlum hepiniz toplandınız, jeneratör yapan yok ya. Ben kaçan ki. O onu kovalıyor. Abi jeneratör yapın. Lan yanlış şeyi attım. Jeneraşı pek sevmem. Ama oyunun başında bak bir tanesi asıldı. Aha ikincisi de açılıyor. Tamam. Ben bunu yaptım aga. Ben bir tane jeneratörü tek başıma bitirdim. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi abi ben şu jeneratörü belirteyim yani burada olduğu için. Yani yapılmamış olarak belirsin. Boştan yere jeneratör aramak istemiyorum. Ben şunu gidip kurtarırım. Lan oğlum çok kötü oldu bu. Jeneraş da yapmamadığımız halde adam şey yapıyor. Bekçilik yapıyor. Oyun biraz kasıyor ya. Ne oluyor bu oyuna? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum. O adam ölmüş. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Kaç aga. Ne uğraşacağım oğlum seninle? Manyak mıdır nedir? Abi hiç iyileştirmeyeyim sizi. Çabucak şu jeneratörü bitirelim. Bu Pezo buraya gelecek. Çabucak bitirelim çabuk. Ben seni iyileştireceğim, bekle. Şu jeneratörü bitirelim, hemen çabucak iyileştireceğim. Hem de medkit'ten. Gel kardeşim. Hızlı bir şekilde medkit'ten iyileştirmem lazım seni.
Tamamdır. Ben şu jeneratöre başlayayım. Başlayayım derken devam edeyim. Burayı hiç de olsa biraz yapmışlar. Şuradaki kırılmış. Bu buraya gelirse nereye kaçacağım? Şu arabadan biraz o zaman döneriz. Ondan sonra şu palete kaçarım. Kaçabilirsem. Şu an gördüm kendisini. Adamı kovalıyor. Şu an adamı kovalıyor. Aynen. Bana geleceğini sanmıyorum. Bana geleceğini hiç sanmıyorum. Aynen. Ben bu jeneratörü bitiririm. Arkadaşlar, oğlum jeneratör yapın lan. O bana getirdiği için ben şu an kalkmak mecburiyetindeyim. Tekrar oturmam lazım. Bu jeneratör burada bitecek. İkiye geçecek adam. Ben şunu hemen çabucak yapmam lazım. Kalkarsam, onu astığında kalkarsam biliyorsunuz ki adamın perk'ü aktif oluyor ve jeneratör kapanıyor. Ben gidip onu kurtaracağım. Kurtarabilme şansım olursa. Lütfen. Beni gördün mü lan? Ben şöyle şurada pusarım. Görmedi, görmedi. O söndüğü anda çabucak gidip onu kurtarmam lazım. Hadi tamam, bitmen lazım ama senin. Süresi çok. Hadi di. Düşecekti ama abi. Düşecekti diyorum. Ölecekti adam. Ben gidip şurada kendimi heal'layayım.
O yarıladıkları jeneratörü oturup onu yapmazlarsa şu an oyunu kaybedebiliriz. Aga. Dur. Hemen çabuk şunu kurtarmam lazım. Ben bunu koruyacağım, kollayacağım. Düzgün yere kaç Allah aşkına. Gerekirse düşerim. Benden uğraşsın o kaçsın diye yaptım zaten. Hadi birbirinizi heal'layın. Abi ben hiç asılmadığım için ben biraz fedakarlık yapmam lazım. Onlar birbirlerini iyileştirecekler. Şey attı. Koş abi. O ölecek mi? Yok. Benim zaten şey var. Gel aga. Ben gideyim çıkışın yanına. Abi seni kurtarmak istiyorum. Çok sıkıntı oldu işte abi. O jeneratörü yüklenmedikleri için aç şunu. <laughs> Geri zekalı. Mal. Kaçtık. Fazla chase'e girmedim. Ben jeneratör avcısı oldum aga bu maçta.